İşler geçen seneye nazaran biraz daha durgun. Ama bileme çok aşırı fazla talep var bilememize. Çünkü biz bilemeyi deriyle yaptığımız için bilemeye aşırı talebimiz var. Ha gene satışlar nasıl? Allah bereket versin. Gene de yapıyoruz yani. Şimdi normalde diğer bileyici arkadaşlar var. Kurban zamanı herkes bileyici oluyor zaten. Az çok biliyorsunuzdur. Herkes taş da biliyor. Biz taşı sürmeyiz bıçağa. Taşa bıçak sürdüğümüz zaman bıçağın suyunu kaçırır. Bıçağı öldürür taş. Bizim bilememiz bir tarafta zımparadır. Diğer tarafı da deridir. Deriyle biliriz biz bıçağı. Deriyle bilediğin zaman bıçağın hem ömrü uzar hem de yanmaz bıçağınız. Kaliteli olur. Daha keskin olur. Tabii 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 tabii. Tüm Türkiye'de tüm sektörlerde olduğu gibi bizim sektörlerimizde de var. Merdiven altı. Şimdi kardeşim pazarda domates satan adam yanında bıçak satıyor kurban geldiğinde. Yarın elbise satan insan yanında bıçak satıyor yerinde. Biz bıçakçıyız. Bizim başka bir işimiz yok. Biz bıçak satıyoruz. Biliyoruz, satıyoruz. Bizim işimiz bu. Merdiven altından alınan bıçaklar keskinliği fazla olmaz. Art tam kaliteli olmaz bıçaklar. Tam kurbanı keserken kurban en ufak bir hareket yaptığında, mesela ters bir hareket yaptığında bir tarafını kestirebilir. Böyle bir sıkıntısı olabilir. Kurbanı kesmez, kurbanın mındar olabilir. Her şeyden önemlisi o. Zaten kurban demek hayvanı acı çektirmeden, yani kestiğin hayvana acı çektirmeden kesilmesi lazım. Bizde burada bizlere düşen en önemli şey, mesela bileyici olarak ben kendime örnek vereyim. Şimdi ben bu bileme yaptığımda benim yaptığım bıçakla, bilediğim bıçakla adam kurban keserken eğer o hayvan acı çekerse onun obali günahı bize de geliyor. Onun için çok dikkatli yapması lazım. Tüm arkadaşlar kim yapıyorsa yapsın, bileme işine çok özel ilgilensinler diye tavsiye ederim. Bıçak bilemenin fiyatını, şimdi normalde ben bu sene bıçak bilemeyi elli liradan yapacaktım. Niyetim de o vardı. Çünkü değeri o. Canlı hayvanın veya normal hayvanın kilosu neyse, bir kilo fiyatı neyse canlının beş yüz lira civarında. beş yüz liranın onda biri ayarında yapılır normalde bileme. Biz öyle gördük büyüklerimizden. Şimdi beş yüz liranın onda biri ne yapar? elli lira yapar. Ama şu andaki ortamı herkes biliyor. Ortamın şey olmadığı için biz ne yaptık? Ben otuz liradan biliyorum. Geçen sene yirmi yirmi beş lira civarında biliyorduk. Bu sene otuz liradan biliyorum ben. Bu bıçaklar için. Tabii satır falan girdiği zaman da bu zaman elliye çıkartıyorum. Normalde seksen lira olana elliye düşürdüm onu da.